Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi yaralandı. Olay bugün öğlen saatlerinde Afşin-Elbistan yolu üzerindeki Kabaağaç Mahallesi Akçır mevkiinde gerçekleşti. U.K. yönetimindeki 38 AJ R0 34 plakalı araç Afşin-Elbistan istikametinde seyir halindeyken kavşaktan çıkan M.K. yönetimindeki 46 B J 611 plakalı araçla çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle araçlar hurdaya döndü. Yaşanan feci kazada 46 B J 611 plakalı aracın sürücüsü M.K. yaralı olarak kaldırıldığı Elbistan Devlet Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Diğer araçta bulunan U.K. ve yolcular M, T, C.P. ve M, R.F. kazada yaralandı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri araçta sıkışan yaralıları kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Cumhuriyet Savcılığı koordinesinde kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.